Karma gerçekten var mı? Yoksa sadece tesadüfleri anlamlandırma çabamız mı? Hayatında mutlaka birini kandırdığın, kırdığın bir an olmuştur. Sonra tam da beklenmedik bir anda kötü bir şey yaşadın. İçinden geçirdin. Bu kesin karmadır. Peki evren seni izliyor mu? Bilim insanları karma inancının aslında psikolojik bir mekanizma olduğunu söylüyor. Yani sen bir iyilik yaptığında beynin seni kimyasal ödüllerle iyi hissettirmeye programlanmış. Bu da seni tekrar iyi davranışlara yönlendiriyor. Ama ya kötü biri iyilikle karşılaşırsa ya da iyi biri sürekli kötülük görüyorsa? İşte karma burada susuyor. Çünkü işler o kadar basit değil. Bazı kültürlerde karma sadece bu hayatta değil, gelecek yaşamda da seni etkiler. Yani şimdi ektiğin her davranış belki de henüz görmediğin bir karşılığı büyütüyor. Ama biz insanlar adalet arıyoruz, anlam arıyoruz ve her şeyin bir sebebi olsun istiyoruz. Karma işte bu boşluğu dolduruyor. İçinde hem bilim var hem mistik bir adalet arzusu. Ama gerçekliği hala gizemini koruyor. Peki senin başına hiç geldi mi? Yaptığın bir hareketin ardından "Bu kesin karma" dediğin bir an? Yorumlara yaz, bu tartışmaya sen de katıl. Ve unutma, bu kanal görünmeyeni görünür kılmak için var. Beğen, paylaş, takip et. Çünkü sıradaki video belki de seni anlatıyor.